Sevgili takipçilerim merhaba. Bugün yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç ve bu gece senenin son dolunayını kucaklıyor olacağız Yengeç Burcu'nda. Güzel bir dolunay olacak. beş derece Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek dolunaya Boğa Burcu'ndaki Jüpiter, şans, bolluk gezegeni ve Satürn çok güzel desteklerde bulunacak. Gelin bakalım bu dolunay burcunuz için neler getirecek. Öncelikle Satürn ve Ay arasındaki üçgen açı duygusal olarak dengede olacağımız, aile, yuva ile alakalı konularda lehimize olacak sonuçları alacağımız bir dönemde olduğumuzu gösteriyor. Eğer işte belki evinizle ilgili değişiklikler yapmak istiyorsunuz, ev almak, satmak, taşınmak, aile içi meseleleriniz var. Tam çözüme kavuşturmanın tam zamanı diyebilirim. Aynı zamanda Satürn ve Ay arasındaki bu üçgen açı sorumluluklarımızı bize hatırlatacak. Sorumluluklar, disiplin, uzun vadeli sim, e, planlarımızı da yoluna sokmak için bize fırsatları veriyor olacak diyebilirim. Ve ardından transit Jüpiter Boğa burcunda biliyorsunuz ve çok yakında da ileri pozisyona dönmeye başlayacak. otuz bir Aralık'tan itibaren çok az kaldı ve artık Boğa burcundaki son transitini de yirmi altı Mayıs'a kadar düz bir şekilde gerçekleştirecek. Burada Jüpiter ve Güneş arasında bir yüz yirmilik üçgen açı, aynı zamanda Ay'a da sekstil dediğimiz çok olumlu bir açı var. Genel olarak Jüpiter tabii ki astrolojide genişlemeyi, büyümeyi, refahı temsil ettiği için özellikle Ay ve Güneş'e yaptığı bu açı attığımız adımlarda hem duygusal hem mantık olarak kendimizi iyi hissedeceğimizi, attığımız adımlara güven duyacağımızı aynı zamanda bize gösteriyor. Şanslı fırsatların olduğu bir süreçteyiz. Dolunayın şanslı burçlarına gelecek olursam Yengeç, Balık ve Akrep tabii ki su burçları çok şanslı. Ardından Boğa ve Başaklar da bu dolunaydan güzel etkiler alacaklar. Tabii ki bu burçlarda e, önemli gezegenleriniz ya da akslarınız varsa sizleri de çeşitli şekillerde etkileyecek. Bakalım yükselen burçlarınıza göre bu alanlar nedir? Hadi Koç burcundan başlayalım. Dolunay Koç burcunun dördüncü evinde gerçekleşiyor. Dördüncü ev genel, genel anlamda aile, yuva, kökler, aynı zamanda geçmişimizi de gösterir. Biliyorsunuz şu süreçte aynı zamanda Merkür Retrosu var. Mars'la kavuşuyor.
Biraz geçmişteki ailevi meseleler gündeme geliyor olabilir ve bunlarla alakalı güzel, olumlu sonuçlar elde etmek mümkün. Bunun dışında aynı zamanda güvenlik hissinizin de yenileneceği, kendinizi daha güvende hissetmek isteyeceğiniz bir süreçten de geçiyorsunuz. Ev almak, satmak, gayrimenkule ait konular, aile büyüklerini ilgilendiren konular, yine ev, yuva, aile ve kariyerle alakalı bir denge kurma enerjisi bu dolunayda aktif olacak. Boğa burçlarına geldiğimde sevgili boğalar, dolunay haritanızın üçüncü evinde gerçekleşiyor. Üçüncü ev nedir? Burası iletişim, yakın çevre, öğrenme ve kardeşler gibi konularda aslında size destekler verecek. Eğer kardeşlerinizle ya da yakın akrabalarınızla aralarınızda sorunlar varsa şu anda çözmenin tam zamanı olacak. Bu alan zihinsel faaliyetler, bilgi alışverişi, öğrenmekle de alakalıdır. Bazı boğa burçları belki yeni bir kursa, yeni bir eğitim programına başlamak isteyebilirsiniz. Aynı zamanda bir seyahat fırsatı, bir ticari anlaşma fırsatı da ortaya çıkabilir. Ama Merkür'ün ileriye gittiği imzalar için konuşuyorum. iki Ocak ve sonrasını beklemekte fayda var. Hatta birazcık daha şöyle yedi Ocak ve sonrasını atarsanız çok daha iyi olacaktır önemli anlaşmalarınızı. Gelelim İkizler burçlarına. İkizler Burcu'nun ikinci evinde gerçekleşen bu dolunay parayla alakalı konuları gündeme getirecek. Bu alan maddi ve manevi kaynaklar olduğu için özellikle finansal konular bu dolunay süresince odak konunuz olacak. Aynı zamanda öz değerle alakalıdır bu. Kendinize olan değerinizi e, belki hani e, burada ölçtüğünüz, biçtiğiniz pozitif bir şekilde e, sonuçlar bulduğunuz bir süreçte olabilir. E, karlı yatırımlar yapmak ya da beklediğiniz bir paranın elinize geçmesi, işte belki kariyerinizle alakalı bir sıçrama ve bunun maddi karşılığı bu dolunay süresince ortaya çıkabilir. İşte primler, bonuslar, belki maaş artışları söz konusu olabilir. Gelelim sevgili yengeçler sizlere. Tabii ki dolunay en çok sizi etkiliyor. Çünkü temsilciniz olan Ay burada başrol artist ve sizin burcunuzun yöneticisi. Birinci evinizde gerçekleşiyor. Bu alan aslında sizin tamamen dış dünyaya karşı olan tutumunuzla alakalı ikili ilişkileriniz ön planda, ikili ilişkilerinizde olumlu gelişmeler, verdiğiniz yeni kararlar ortaya çıkıyor olabilir. Kişisel bir dönüşümü gösteriyor olabilir. Yine dış görünüşünüzle ilgili değişimler, dönüşümler yapmak durumunda kalabilirsiniz, isteyebilirsiniz. Hedeflerinizi tekrardan gözden geçirdiğiniz, yeni hedefler belirlediğiniz, belki aksiyon planlarını yavaş yavaş hayata geçirmeye başladığınızda bir süreçten geçiyorsunuz. Genel olarak başkalarıyla olan ilişkiniz, ortaklıklarınız bu dönemde mercek altında ve gündemde olacak.
Gelelim Aslan burçlarına. Aslan burçları için dolunay on ikinci evlerinde gerçekleşiyor. Genellikle bu alan gizli kapaklı konulara işaret eder. Belki e, böyle gizli kalmış bir konunun ortaya çıkması olabilir. İçsel dünyanız, ruhani e, ve hani belki spiritüel konularla ilgili belki hayatınıza bir şeyler sokmak isteyebilirsiniz. Maneviyatınızın arttığı bir dönem bu süreçte olabilir. Aynı zamanda tabii ki karmik öğretiler, bazı yüzleşmelerin yaşanacağı bir süreç olabilir. Sağlığınız ön planda, dikkat etmek gerekiyor. İş hayatınız çok yoğun olabilir. Bu yüzden iş hayatınızdaki projelere aşırı odaklanmış olabilirsiniz. Birazcık daha rahatlamaya ihtiyacınız olacaktır. Gelelim Başak burçlarına. Bu dolunaydan olumlu etkilenen burçlardan bir tanesi de Başak. Dolunay on birinci evinizde gerçekleşiyor. Bu alan sosyal çevreniz, arkadaşlar, gruplar e, ve hedefe yönelik toplumsal bağlantılarınızla alakalıdır. Ne demek e, bu? Belki işte iş hayatı kaynaklı bulunduğunuz gruplar olabilir. Bunların içindeki çalışmalarınızla ilgili fırsatlar, bazı bitişler, tamamlanmalar, sonuç, olumlu sonuçları almak söz konusu olabilir. Arkadaşlarınız gündemde, oldukça sosyal bir dönemde olduğunuzu söyleyebilirim. Gelelim terazi burçlarına. Terazi burçları için önemli bir dolunay enerjisi olacak. Çünkü terazilerin tam tepe noktasında, yani kariyer evlerinde gerçekleşen bu dolunay genel olarak e, statünüzle, kariyerle alakalı değişimlere e, mercek tutacak diyebilirim. Belki e, iş hayatınızda bazı değişiklikler olabilir. Bir e, başka işe geçmek, işte işte, işte e, belki terfi almanızın sonuçlanması, işten ayrılmak gibi kararlar bu süreçte gündemde olacak. Toplumsal statünüzde bir değişim olabilir, evlenmek, boşanmak gibi ve profesyonel olarak hedeflerinizi de yeni yıla girerken şöyle bir masaya yatırdığınız, yeni kararlar aldığınızda bir dönemden geçiyor olacaksınız. Gelelim akrep burçlarına. Dolunayın dokuzuncu evde gerçekleşiyor olması, aynı zamanda size dost burç olan yengeçte yer gerçekleşiyor olması bu, şey, bu süreçte hayata karşı bakış açınızı yenileyeceğiniz olumlu fırsatları hayatınıza getiriyor olabilir. Önemli deneyimler bu süreçte yaşıyor olabilirsiniz. Ee, belki yurt dışı, yabancılar, seyahatler gündeme geliyor olabilir. Buralarda yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Büyüme, genişleme, hayata daha pozitif bakacağınız bir dönemde olduğunuzu söyleyebilirim. Yine yüksek öğretim, üniversitelerde olanlar varsa, master, doktora tezi yazanlar varsa belki artık burada tamamlama yolunda önemli adımlar atıyor olabilirler. Yine mahkemelerle ilgili olumlu sonuçlar bu süreçte alıyor olabilirsiniz. Gelelim Yay burçlarına. Evet, yay burçları için dolunay haritanızın sekizinci evinde gerçekleşiyor olacak.
Burası e, genel olarak ortaklaşa kazançlar, yani başkasıyla beraber ortak olduğunuz paraları temsil eder. Bu aileniz de olabilir, eşiniz de olabilir ya da iş ortaklarınız da olabilir. Burada biraz böyle gelir gider dengenize dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Aynı zamanda e, finansal konularda belki işte bir kredinin kapanması ya da bir kredi başvurusunda bulunmak, miras, nafaka, prim, bonus gibi alacak vereceklerle ilgili gündemler oluşuyor olabilir. Gelelim Oğlak burçlarına. Sevgili Oğlaklar, siz de bu e, tut, dolunaydan e, önemli derecede etkilenen burçlardan birisiniz. Çünkü tam karşıt burcunuz e, Yengeç burcunda, yani haritanızın yedinci evinde gerçekleşiyor bu dolunay. E, dolunayla beraber ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız ve e, bağlantılarınız mercek altında ve gündemde olacak bu süreçte. Genel olarak evlilik, partner, iş ortaklıkları, e, bunlarla alakalı önemli adımlar, fırsatlar, belki genişleme, büyüme gibi enerjiler söz konusu olabilir. Bu dönemde e, yolunda gitmeyen ilişkilerde belki bitişler, tamamlanmalar olacaktır ama yine sizin lehinize olacağını unutmayın. Jüpiter'den ve Satürn'den çok güzel destekler alıyorsunuz ya da yeni bir ortaklığa başlıyorsanız da karlı ve size fayda sağlayacak bir ortaklık olduğunu unutmayın. Gelelim e, kova burçlarına. Evet, kova burçlarının altıncı evinde gerçekleşecek olan bu e, dolunay enerjisi günlük rutininiz, çalışma koşullarınız, çalışma şartlarınız, beraber çalıştığınız kişiler, iş anlaşmaları, kariyerinizle alakalı geniş, gel, gelişmeler açısından önemli bir dolunay olacak. Bunlarla ilgili bitişler, başlangıçlar, haberler gündemde. E, bunu unutmayalım. Yine sağlığınıza da odaklanmanız gereken e, bir süreçten geçiyorsunuz. Günlük işleriniz, günlük rutininiz çok yoğun olabilir, çok artmış olabilir. Birazcık böyle e, bunun farkındalığında bulunmak ve iş ortamında özel hayatı dengelemek iyi olabilir. Gelelim balık burçlarına. Haritanızın beşinci evinde gerçekleşecek olan dolunay aşkla alakalı size çok güzel fırsatları getirecek sevgili balıklar. Eğer kalbiniz boş ise, belki etrafınızda beğendiğiniz birileri varsa bu dolunayla beraber açılabilirsiniz. Güzel sonuçlar alacaksınız. İlişkiniz varsa belki ilişkinizle ilgili başka kararlar alabilirsiniz daha ileriye götürmek için ya da hoş vakit geçireceğiniz dönemlerden geçiyorsunuz. Çocuklarınızın hayatında önemli, güzel değişimlerin, genişlemenin, büyümenin de olacağı bir süreç olabilir. Evet, dolunay enerjisi bu şekilde. Senenin son dolunayı hepinize hayırlar getirmesini dilerim. Sevgiler.